Cümleten selamünaleyküm arkadaşlar, ben Freys. Gençler bugün sizlerle beraber CS 1.6'da yeni bir komut verme videosu ile beraber sizlerleyiz. 2 haftadır falan girmiyorum gençler. Hadi daha unutmuşum girişi falan, her şeyi unutmuşuz. Biliyorsunuz ki bizim server kapandı. Kapattık, para falan çıkmadı. Artık da açmayız büyük bir ihtimal. Belki seneye tekrardan olabilir. Neyse. Bugün böyle güzel bir tane server buldum. Pavyon Gaming diye. Burada bugün videomuzu çekeceğiz. Beni gayet güzel karşıladılar. Hiç uzatmadan başlayalım abicim. Şöyle yerimize geçelim. <clears throat> Evet gençler, cümleten selamun aleyküm. Hemen şöyle C4 diyelim, süreli göm diyelim. Hemen gençler sizi bir 15 saniye KZ alalım. Ardından 3 kere gömerim bilginize. <clears throat> Hemen şöyle alalım. Of, Allah'tan KZ dedik. Kankam gitme oraya hiç. Boşuna şey yapma bak. Gördüm seni. Yok, ille geçecek oraya. Tamam, biri gitti abicim. Admini vurursak bugün iyidir. Gençler inşallah keyifleriniz yerindedir. Onu da aldık abicim. Başka var mıdır? Şöyle dolaşıyorum, sörfe bakayım. Aynen, sörf 1 var. Şuradan atlayacak. Gördü ama beni, gelmedi. Aynen öyle. Kanka 128 yedin. Hayattaki şansını burada kullandın. Artı 100 like gelmez ya. Gelir mi? Gelmez gelmez oğlum. O kadar değil. Az sakin. O kadar da olmadık. Selamun aleyküm. Kanka yazarken öldüm büyük bir ihtimal. Orada bir kaçanı gördüm. Hemen onun yanına geliyorum şimdi. Galiba. Bakayım. Öldük. Adam bekliyormuş bizi orada. Aynen gençler. Videoyu beğenip like atmayı unutmayın. Bildirimleri de açmayı unutmayın. Evet, böyle sen yedik. Hemen C4 diyelim. Süreli göm diyelim. Gençler bir de 15 saniyesiz lazer alalım. Bir de lazer deneyelim hocam. Yalnız sizin serverda plugin az olduğu için plugin benim kasmıyor. Normalde başka serverlara girdiğim zaman çok kötü kasıyordu. Oğlum sen ne ara silah buldun? Yalnız birisi çok kötü çakıldı. <clears throat> Silah odasına kaçanı gördüm. Geleceğim dostum yanına. Şöyle hafiften bakalım. Of of. Barış ne yaptın Barış? Gençler böyle de oynatayım, diğer el god alalım. Olmuyor ya. Abi yeni nesilde valla komut vermek golsüz elde imkansız gibi bir şey. Ne oynatayım ben size? 10 saniye gençler kafes, ardından 3 kere gömerim. Kafes oynatalım, deneyelim yani. Maşallah. Hayır, vurmak da istemiyorum da. Vuramıyoruz da zaten. 3 1 2 3. 3 ideal ya. 4 olmasın. 4 olunca hepsi birden gömülüyor. O zaman neyse atamıyorsunuz. Ayıp olur yani.
Hadi sen de geç hadi. Sen de mi? Tamam dur. Geç, gitmeyeceğine söz ver. Tamam. De oğlum öbürküler nereye gitti ki? Kankam seni gördüm. Sen kafa salladın. Seni vurmayacağım da. Sörfe giden illaki vardır. Bakalım. Oo. Adam iki bıçak attı ya. Oğlum serverda klasik müzikler var yalnız ha. Böyle bir taşaklı olmuş. Evet gençler, kodumuzu aldık. Şimdi hemen şöyle yapalım. C4 diyelim. Süreli göm diyelim. Gençler 10 saniye içinde kafese geçebilen geçsin. Arka telde T donsun. Donamayanlar maalesef ki ölecek gençler. Godum var, haberiniz olsun. God var. Boşuna kaçak göçek yapmayın. Geçebiliyorsanız geçin. Geçtim mi abi? Geçtim mi abi? Admin sana af vereceğim. Kafestekilere af vereceğim. Diğerleri gör hocam havuzdasın. Yapma kurban olayım. Godum var derim ama niye sıkıyorsun? Hadi gel. Rise Zero. Gel, gel hadi gel gel. Ama seri bir şekilde geç. Başka da zaten kaçak yok senden başka büyük ihtimal. Hadi Surf'teki sen de gel hocam. Kaldım. Dedim çıktım. Tamam daha da yoktur herhalde. Evet gençler şimdi arka telde kaldırdığım gibi arka telde T-Don'un gençler. Seri bir şekilde en ufak hareket edeni vururum. Bak burada af vermem. Grab da atamıyoruz. Gençler iç içe girmeyin. İç içe girmeyin. Hocam. Nereden sıktı o arkadaş? Neyse onu göremedim. Tamamdır. Hocam iç içe girmeyelim adminler. Şöyle aynen yan yana alalım. T'den alalım. Şimdi gençler deve cüce oyunu oynuyoruz. Hocam duyuyor musun beni? AFK mı? Savaşçı. Tamam sen de şöyle geç hocam. Çok teşekkür ederim. Şimdi gençler deve cüce oyunu oynuyoruz. Komutlarımı gösteriyorum. Bu cüce, bu deve, bu tavşan. Bu cüce, bu deve, bu tavşan. En son yapanı vururum. T domboz, cücük. Yani yakalayamadım da neyse. Hocam bu ne? AFK mı? Hocam burada mısın? Vurdum 1, vurdum 2, vurdum 3. Tamam gitti. Tamam gençler devam ediyoruz. Cüce, deve, cüce, devek. Hocam onu göremedim. Tamam devam ediyoruz gençler. Devel. Aa, bu da kalktı. Aa, bu da kalktı. Bu da kalktı. Oğlum ikinizden birisi kalktı da neyse hadi. Deve. En son yapanı vurun bak. Cüce. Tamam kanka. Gel. Jedovla. Seri bir şekilde LR'ne atma bekle. Şöyle bayarları eski haline getireyim. MG vereyim sana. Benden sana kaç MG? Hadi. Gönlümden 20 MG. Hadi bir tık daha vereyim sana. 5 daha vereyim. 5 verdik hadi. Efendim. <clears throat> Seri bir şekilde LR'n at.
Var var. Sen şu LR'ni at, ben söyleyeceğim. At. Freys, oyundaki kim? Bakarsın. Şöyle bir 19 attık. İnceden şöyle bir HS ister misin? Tadında böyle. Şimdi gelecek, hissettim, ben hissettim bak. 41 geldi. Son vuruş. Değil. Geliyor hocam. Abi ben hissediyorum HS geleceğini. Oğlum. Tamam neyse, body ile bitiriyorum o zaman. Bitirebilirsek. Red Bull basmasaydı neydi? Dur pardon, Red Bull da değil. Çift mi? Aynen tamam. Hocam artık bitirmenin vakti geldi bak, ya sen ya ben. Demiştim HS gelecek diye. Hissettim, içimde doğdu. Evet. <clears throat> Korumayı ben benim kendi serverım olduğu zaman 19'a falan alıyordum. Burada hangi sayı bilmiyorum. De koruma gerek yok oğlum yani, şimdi korumalık bir şey yok yani. Şimdi gençler ben sizlere ne oynatayım? Aynen. Kapandı zaten. Bak o bir tane bizim şey troll videosunda vardı. Neydi o? Dur. City menü oyunlar gençler, bu el sizlere şey oynatacağız. Gömülen ölür oyunu oynatacağız. Oğlum onu atmayın lan. Valla float olunca kötü çıkıyor. Evet gençler, şimdi komutlarımı söylüyorum. Gömdüm 1, gömdüm 2, gömdüm 3. Hızlı komutlarım ise 1, 2, 3. Bu kadar. Oğlum ne oldu la? Ha, AFK'lar sıraylanmış, tamam. Hızlı komutlarım ise gençler 1, 2, 3. Direkt başlıyoruz. Gömdüm 1, gömdüm 2, gömdüm 3. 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 Şimdi gençler hızlı komutlarımı geçiyorum. 1, 2, 3. 1, 2, 3. 1, 2, 3. 1, 2, 3. 1, 2, 3. 1, 2, 3. 1, 2, 3. 1, 2, 3. Gitti abi o da. Tek kaldın değil mi? Şimdi burayı açtım, 2-3 kişi çıkarsa sıkıntı oluyor işte. Bir ara videoda öyle oldu. Bir açtım 5-6 kişi birden çıktı. Yo yo, 1 milyon like gelir. <clears throat> Oğlum ne 500'ü? Manyak mısınız? Hadi. Sana MG vereyim. Benden sana 50 MG. Valla Scoot'ta beni alabilen pek fazla yok ama. Bakalım. Dürbün açıyor muyuz? Gerçi dürbünle olmaz da bu iş. Tamamdır. Evet. Ne diyelim? C4 diyelim gençler. Süreli göm 15 saniye seri bir şekilde KZ gençler. Admin. Boşuna geldim be. Valla. Dur şu AFK'ları vuralım derken bir kişi geldi. O da mı geldi? Bunlar AFK. Oğlum adamın kafası uçtu lan. Bakayım KZ yapan var mı? Yo, nereye yapıyorlar desene. Birisi kulede bekliyor, birisi havuzda bekliyor. Tamam, ben normal geliyorum gençler. Şu AFK'ları şey yapayım. Yavrum bekleyin, hemen geliyorum. Orada ikisini gördüm. Oo, bunların hepsi kaçak ya. Dostum selam. Kuledekini gördüm. Şuna inceden şöyle bir HS atsak acaba. Bak taramıyorum. Güzel. Ya buna da olmaz işte, adam pompalıyı çekmiş, daha ne yapacaksın? Oğlum server düşüyor lan şaka maka. Sizin IP 174 değil mi? 174'lerden değil mi? Tamam. 173'lerden alın. 174'ler böyle bir doluyor bir iniyor. Hani tam dengede durmuyor. Vallahi yapın gençler. C4 dedik, süreli göm dedik gençler. 15 saniye seri bir şekilde karanlık odaya geçin. Ardından 3 kere gömerim. Harbi bu sefer gömeceğim ama. Oğlum bir tane insan evladı geçsin la. Öldüm. Adam arkadan gelmiş. Tamamdır gençler. Diğer el got. C4 süreli göm. Ay açma abi dur. Orada zıplama, orada zıplama. Oradan çekil işte. Orası senlik bir şey değil. 10 saniye gençler, lazere girmeniz yeterli. Yapmanız değil, girmeniz yeterli. Ardından 3 kere gömerim. Hocam lazer. Alo. Evet. Kanka dur, adam ne kapı kapı. Adam bana sıkıyor, dur. Şunları alayım, bundan sonra kapıyı açacağım. Oğlum dur, sıkma. Aldım onu, tamamdır. Zor aldık herhalde. Evet. Vallahi adam kapıda bekliyor lan. Helal olsun lan. Dur yavrum. Hemen şu kaça bakayım. Ya. Ya. Giden mi öyle şeye? Bak hala hala sıkıyor ya. Oğlum 50 canım kaldı lan, yapma lan.
Oğlum seni bu vurayım yalnız var ya, içim nasıl rahatlayacak. Dedim git. Ölme ne? Öldük yani. Tamam, godumuzu aldık gençler. Şimdi gençler hemen şey oynayalım. Oğlum yok, koruma 9'da olursa serverda olmaz. Yavaş yavaş. Direkt komuta geçti mi server'ı 20'yi görecek diye bir şey yok. Yavaş yavaş 2 saat komuta geçersin, bu server'ı 20'yi görür mesela. Adam akıllı komutçu olursa. Gençler bu el sizlere köpek balığı oyunu oynatacağım. Belki bunu çoğu kişi bilmiyordur. Bilenler var mı bilmiyorum. Köpek balığı oyunu oynayacağız gençler. Şimdi gençler getir yaptım. Havuzdan dışarıya çıkan ölür. İnfaz. Havuz dışı infazım var. Şimdi havuzda seri bir şekilde dağıl. Havuz dışı infazım var bak. Havuzdan dışarı çık. Hocam nereye gidiyorsun? Havuza geç. Şimdi gençler olayım şu. Ben elime bıçak alıyorum. Havuzda yüzüyorsunuz. İşte arada nefes alın. Ama havuzun şu mermerine çıkmayın gençler. Hadi bakayım başlıyoruz. Başladık vallahi. Adam ilk de eğlendi vallahi. Böyle tuttuğumu vuracağım gençler. Bıçaklayacağım. Sonra kim kalırsa artık. Havuzdan çıkan olursa da söylerseniz sevinirim. Koruma olmadığın için göremiyorum. Bak şimdi o bok yoluna gidecek. Hatta şunu tutalım biz. O da gitti hocam. Ha bak seni de gözüme kestirdim. Kanka öldün. Oğlum kaç canım var lan? Yani kaçak olursa sırayla gençler. O da gitti hocam. Biri mi kaldı? Yok, iki kaldı, tamam. Tamam o zaman gençler seri bir şekilde KZ. KZ 1 koş. KZ 1 koş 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 koş. Hocam şey vardı ama infazım vardı senin. Senin ne infazın vardı? Graplayamıyorum da. Ne öldün öldün. Oğlum kaç canım var lan? Heh. Gel. Çık dışarı gel. <laughs> Çıkmadın maşallah. KZ'ye koştun usta. Refleks benden sana 88 MG. Bugün iyi günündesin. Revleme revleme. Bugün sen gusül almışsın. Gözüme seni kestiremedim. Şimdi güzel bir HS gelir mi? Geldi. Geldi. HS geldi. Of, ne vurdum be. Harbi diyorum ne vurdum. <laughs> Tam lafımın üstüne vurdun. Şimdi gençler bir elle oynatalım. İki el isyan olsun. Bir elde god olsun. Ondan sonra videoyu kapatırız zaten. Süreli göm mü diyelim. Aynen süreli göm diyelim. 15 saniye diyelim. Seri bir şekilde KZ diyelim. Aha ben çıkamadım. Adam beni görünce yolunu değil. Oo oğlum sendeki bu ne cesaret. Adamdaki cesarete bak. Ben oradayım, aldı silah beni vurdu maşallah. Abi seri bir şekilde C4 dedik. 15 saniye dedik. Adamlar çıkmış bile. Lazer lazer. Geç geç. Amına gittik öldük. <clears throat> Tamam gençler diğer el god diyelim demeyi unuttuk. Diğer el god dedik abi 15 saniye seri bir şekilde. Lazer diyelim tekrardan. Bu da son olsun.
La oğlum bunların canı ne la? Adam 3 kişi benim arkamda bekliyor ya. Arkama hiç bakmayı şey yapmıyorum. Tamamdır. Godumuzu aldık. Abi bu elde ne oynatalım sizlere? Hemen bakayım. CT menü dedik. Oyunlara bakalım hemen. Kuş avı zombi gondol demiş. Uçan pipi demiş. Kuş avı mı? Simit. Tamam simit oynatayım. Yok simit de oynatmıyorum. Dur. Çark mı? Sınıf demiş. Sınıf oynatalım lan. Sınıf oynatayım mı? Sınıf da oynatmayalım. Simit mi? Tamam lan. Simit'in şeyi neydi? CT menü hangisiydi o? Sizin simitini ben onu karıştırıyorum. Bir tanesini yakala mod değil mi? Tamam. Ben onu hep karıştırıyorum. Dur. AMX alamıyoruz gerçi değil mi? Orada inşallah no clip veriyordur gençler. Oyunlar. Tamam veriyormuş. Hocam bakana şöyle şey yaptığıma dokundum tek oluyor. Tamam hadi başlıyorum gençler. Adam havada kaldı. Adam alın buradan. Heh. Abi Ciciro yeni gelmiş. Dragon'u da alalım tekrar. Ciciro'yu revleyelim. Hemen alalım onları. Adam ölüyor lan. Oğlum burada baktım ölüyor mu, dokundum mu ölüyor? Ha dokundum ölüyormuş. Tamam. Revleyin hacım o zaman. Yanıma gelmeyin. Tamam. Ben şöyle vurdum zannettim de. Ana. Tamam. Okey miyiz? Hadi başlıyoruz o zaman. <clears throat> Vallahi nasıl nefes varsa kullanacağız. <clears throat> Hadi bakalım gençler. <clears throat> Oğlum hani ölüyordu lan dokundum. <laughs> Adama bıçak atıyorum iki kere. Hani dokundum ölüyordu. <clears throat> Refleks. Yanıma da yaklaşma çocuk. Sana geliyorum. <laughs> Dur dur çıkamadım. Tamam hocam bu son çıkışım çok fena olacak yalnız. 1, 2, 3. Smith.
Oğlum bu dokundum ölmüyor. Tamam oğlum, nefesim bitti. Hadi bakayım gençler, KZ silah yok. <laughs> Kaldık lan burada. Adminler bir silah verin de şuraya açayım. He, City'min 6-7 yapayım. Doğru 6-7. Dur bakayım. Senin tam harbi diyorum adam şeyde de. Adamın ezberinde varmış. Gençler KZ 1 koş. Abi direkt. Kim yaparsa. Bakıyorum hemen. Lan kaçırdım ya. Lan şu sağdaki yaptı herhalde de bilmiyorum. Kim yaptı? Abi ikisi de ben diyecek. Yani normal bir şey. O zaman gençler. Benim bir KZ olayım vardır. Kill mi çekti? Tamam. Ben oyun oynadı. Neyse tamam. Helal olsun. Oğlum hemen liraya atam da video kapatam. Tamam. <laughs> Hangi ikini Barış'a da MG verek o zaman. Kim yaptıysa artık bilmiyorum. Tamam Reis'e verelim hemen. 50 MG'sini hediye ettik abicim. Seri bir şekilde LR'ni at. Hadi bakayım. Yine mi Sukut? Doyamadık bu Sukut'a ya. Şimdi şöyle incesinden bir HS sizlere bekler. Hadi bakayım. <clears throat> Evet gençler, bir videonun daha sonuna geldik. Beni izlediğiniz için teşekkür ederim. Abone olup like atmayı unutmayın. Barış'a da MG'sini verelim. 2 haftadır falan da video atmıyorum gençler. Arada yine böyle videolar atmaya çalışırım. Barış'ım neredesin? Sana da 50 MG'ni verelim. Evet gençler, kendinize iyi bakın. Abone olup like atmayı unutmayın. Tekrardan diyorum. Zil butonuna tıklamayı unutmayın. Zilleri açmayı unutmayın. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın. Bay bay.